Maddi ya da manevi açıdan kazanç sağlayan ögelere kaynak denir. Ülkemiz yerüstü ve yeraltı kaynakları bakımından zengin bir coğrafyada bulunmaktadır. Akarsular ve göller yerüstü kaynaklarımızdandır. Kızılırmak, Yeşilırmak, Sakarya, Gediz, Büyük Menderes, Göksu, Seyhan, Ceyhan nehirleri ülkemiz sınırları içinde akmaktadır. Fırat, Dicle, Aras, Çoruh nehirleri ülkemizden doğup başka ülkelerin topraklarına devam etmektedir. Meriç ve Asi nehirleri ise ülkemizin sınırları dışarısından gelip ülkemizden geçerek çevremizdeki denizlere dökülmektedir. Bu akarsularımızdan akış hızı ve taşıdığı su miktarı fazla olanlar üzerine barajlar yapılmıştır. Barajlara bağlı olarak buralarda baraj gölleri oluşmuştur. Bunların yanı sıra birçok doğal gölümüz de bulunmaktadır. Van Gölü, Tuz Gölü ve göller yöresinde bulunan Eğirdir, Burdur, Beyşehir gölleri doğal göllerimizin bazılarıdır. Bu kaynaklar hem doğal güzellikler olması hem de enerji üretimi için kullanılmaları açısından önemlidir. Ülkemizde yeraltı kaynağı olarak birçok maden yatağı bulunmaktadır. Dünyada en çok Türkiye'de bulunan bor madeni Balıkesir, Eskişehir, Kütahya ve Bursa'da çıkarılmaktadır. Taş kömürü Zonguldak'la çevresinde çıkartılmakta ve demir çelik fabrikalarında kullanılmaktadır. Ülkemizde en çok bulunan madenlerden bir diğeri olan linyit, Manisa, Sivas, Kütahya ve Kahramanmaraş'ta çıkarılmaktadır. Kolay işlenebilen bakır daha çok Artvin, Kastamonu, Diyarbakır ve Elazığ illerinde çıkarılmaktadır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde petrol, Marmara bölgesinde ise doğal gaz rezervleri bulunmaktadır. Ülkemizde ayrıca demir, krom, boksit, fosfat, mermer, manganez, kükürt, cıva, çinko gibi çeşitli madenler de çıkarılmaktadır. Yeraltı kaynakları birçok alanda ham madde olarak kullanılmaları açısından önemli bir yere sahiptir. Ülkemizin nüfus dağılış haritasına baktığımızda nüfusun dengeli bir şekilde dağılmadığını görürüz. Nüfusun bu şekilde dağılmasında Türkiye'nin doğal ve beşeri özellikleri etkili olmuştur.
Türkiye'de yükseltinin batıdan doğuya doğru artması, batıda nüfus ve yerleşmenin fazla, doğuda ise daha az olmasının nedenlerinden biridir. Kıyı kesimler ılıman özelliklere sahip Karadeniz ve Akdeniz iklimlerinin etkisiyle daha fazla nüfuslanmıştır. İç kesimlerde sert karasal iklimin etkisiyle nüfus kıyılara göre daha azdır. Geniş ve verimli tarım alanlarına sahip olmaları nedeniyle Adana, Hatay çevresiyle Gaziantep ve Konya'nın nüfusu çevrelerine göre daha fazladır. Erzurum, Kars ve Sivas'ın iklim şartlarının elverişsiz ve dağlık alanların fazla olması nedeniyle nüfusları daha azdır. Zonguldak ve çevresinde taş kömürü madeniyle demir çelik sanayisinin bulunması nüfusun artmasını sağlamıştır. Antalya ve İzmir çevresi de turizm faaliyetlerinin sayesinde fazla nüfuslanmış yerlerdir. İstanbul, Bursa, Kocaeli ve Ankara'da sanayi tesislerinin bulunması, iç ve dış ticaret faaliyetleriyle ulaşım imkanlarının gelişmiş olması bu şehirlerde nüfusun fazla olmasını sağlamıştır.